Ses. Ha. Ha.
Allah bilir sen arabayı çalıştırmak için kontak anahtarını bagaja sokuyorsundur. <laughs> Mikrofon amfiye, amfi kolona.
Ya ne yapayım oğlum, ben de bir işe yaramaya çalışıyorum burada.
İçeriden amfiyi al gel o zaman.
Yok yok, ben yapacak bir şey bulurum.
Kadri abi. Kadri abi iyi misin? Kadri abi. Kadri abi.
Ya, ne vuruyorsun be? Şaka yaptık.
Şaka mı?
Şaka.
Abi ben de seni elektrik çarptı zannettim ya.
Ya şaka yaptım ya.
Abi niye böyle şaka yapıyorsun? İnsanın morali bozuluyor ya.
Tamam geçti, sakin ol. Sakin, şaka.
Sinirim bozuldu.
Ya şaka yaptım.
Yemin et.
Söz.
Oh.
Ah.
Kapat kapat.
Temizleyin şuraları.
Emredersiniz komutanım.
Mehmet Çiftçi Trabzon. Komutanım, alay komutanım sizi çağırıyor.
Tamam geliyorum. Gidebilirsin. Hiçbir yere kıpırdamayın, birazdan geliyorum. Sizinle görülecek hesabım var.
Emredersiniz komutanım.
Hadi siz temizliğe başlayın, ben bir fırına bakayım.
Dedim mi demedim mi? Dedim mi demedim mi? Vedat'a bunları bir bir anlatacaksın, tamam mı?
Ya ne diyorsun sen ya? Daha dedim mi demedim mi diyor ya. Duymadın mı komutanın dediklerini? Bir tane bilet için yaptığına değer mi ya? Bizim artık askerliğimiz hayatta bitmez.
Sen o bilet kaç para biliyor musun? Kombine oğlum o kombine.
Biz alırdık o bileti sana komple. Benim suçum günahım de.
Tüh, yazıklar olsun sana ya.
Gel.
Komutanım.
Gel Deniz gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Mutfaktaki hazırlıklar nasıl gidiyor? Bir şeyler hazırlamışlar mı?
Hazırlamışlar komutanım.
Güzel. Çocukları taltif etmek lazım. Bir şeyler yapmak lazım.
Merak etmeyin komutanım. Yapacaklarıma kendileri bile inanamayacaklar.
Güzel. Diğer hazırlıklar da tamamdır herhalde. Aman bir aksilik çıkmasın.
Şimdi gidip onları da kontrol edeceğim komutanım. İzninizle.
Kolay gelsin.
Sağ olun komutanım.
<laughs> Çok sıkma, kırılır.
Anlamıyoruz dediysek o kadar da değil.
Papaz bir kere pilav yer Kadri abi. Ölmedin mi daha sen? Sesin geliyor hala.
İyi misin Kadri?
İyiyim komutanım, sağ olun.
Ölüyorum de bir bardak su getirirsen.
Asker!
<laughs> Yemezler. Beceremiyorsun yüzbaşının sesini.
Yüzbaşının kendisini versek? 3 dakika içinde odamda olacaksın.
Emredersiniz komutanım.
Kadri iyisin değil mi?
İyiyim komutanım, iyiyim.
İyi, bire bire git de kontrol etsinler.
Emredersiniz komutanım.
Hah, mutfakta iki fare var, gelirken onları da getir. Anlaşıldı mı dediklerim? Duyamadım.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Gidin, gözüm görmesin size.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Yandık.
Bittik.
Abi mahvolduk.